Gençler, bugün acayip bir şey oldu. Benim bilgisayar hastaların derdini dinlemeye başladı.
Nasıl yani?
Ya hastaların derdini dinliyor, cevap veriyor. Hatta randevu bile veriyor. Şu teknolojinin gözünü seveyim be, ne acayip bir şey. Yakında teşhis de koyar. Ha, hatta Nişantaşı'nda bir muayenehane açar, beni de kurtarır.
Hocam açıklayabilirim.
Bak, bak, dinle. Zeyno, neler demiş neler. Murat Bey merhabalar. Oğlunuzu muayene, muayene mi? Muayene. E olacak orada. E daha yeni olacak o kadar. E'yi unutmuş. İçin sizi en kısa zamanda görmekten memnuniyet duyarız. Lütfen asistanım Doktor Zeynep Can'la iletişime geçerek hastanemizden randevu alınız. Tam benim tarzım ha. Ya şu kibarlığa bak. En kısa zamanda. Harika.
Hocam hastanın yakınları defalarca size ulaşmaya çalışmışlar. Ya ben de anlatmaya çalıştım aslında ama dinlemediniz. E öyle olunca ben de...
Ey. Benden aferin almak istiyorsan, ilgimi çekmek istiyorsan bir dahaki sefere daha ilginç şeyler yap, olur mu? Saçını değiştir mesela. Veya daha az sıkıcı şeyler giy, böyle ortalıkta baş muavin gibi dolaşma.
Hasta on altı yaşında, erkek, lise öğrencisi, sporcu. Birden çift görmeye ve gece terörü atakları yaşamaya başlamış. Bizden önce iki nörolog daha görmüş ama bir sonuca ulaşamamışlar.
Gece terörü mü dedin?
Evet.
Böyle canavarlı manavarlı. Gece kanter içinde uyandığın gece terörü ataklarından mı?
Aynen evet hocam. Hocam nereye?
Hastayı görmeye.
Nasıl yani? Hani siz hastayla görüşmezdiniz?
Memoli, on vakadan dokuzunda hastayı görmeye gerek olmaz. Ama bir tanesi ilginç olabilir. Aynı bu gece terörü yaşayan ergen arkadaş gibi. Aferin.
Hasta kabus görüyor diye mi görüşmek istedi, ben anlamadım.
He. Göz dibinde papilla sınırları seçiliyor. Herhangi bir lezyon yok. Solukluk yok. Tamam.
Evet. Ne zamandır yaşıyorsun bakalım bu gece terörü ataklarını?
Üç haftadır.
Şimdi bir kere sürekli yorgun. Yani yatmaya korkar oldu çocuk. Zaten ayakta zor duruyor. Öyle işte.
Ne yaptın? Niye yaptınız bunu?
Hoşuma gidiyor öyle insanların göz kırpışını izlemek. B ile başlayan bir hayvan söyle bakalım. B.
Ee, hmm. Bebek, fil.
Ne kadar da yaratıcı maşallah. İyi, en azından balık diye atlamadın sazan gibi. Neyse, B zor harf.
Bu, bu ne anlama geliyor peki?
Bu iki anlama geliyor. Birincisi oğlunuzda nörolojik bir sorun yok. İkincisi hayvanları pek tanımıyor.
Siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz?
Bu yaştaki gençlerde görülen gece terörü ataklarının genellikle iki sebebi vardır. Birincisi travma sonrası stres. Şimdi söyle bakalım, son zamanlarda seni etkileyen bir olay oldu mu? Hı? Büyük bir kavgaya falan karıştın mı?
Yo, hayır.
Peki o zaman Derya.
Deniz hocam.
Derya Deniz aynı şey. Kafasını karıştırıyorsun ya. Bu tip vakalarda ikinci sebep genellikle istismardır.
Ne?
Evet, son zamanlarda seni rahatsız eden birisi var mı? Komşu, öğretmen, senden yaşça büyük bir öğrenci falan.
Yok. Öyle bir şey yok. Yok anne.
Aileden birisi de olabilir.
Bir dakika, bir dakika. Ne demek şimdi bu?
Ona sorduğum soruya siz cevap veriyorsunuz. Bu da istismarın bir belirtisi sayılabilir.
Sen ne diyorsun kardeşim? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ha? Ne biçim bir manyak bu? Ne biçim sorular bunlar?
E, siz hocayı yanlış anladınız.
Doğru anladılar Zeynep, tamam. Doğru anladılar.
Ulan bana bak.
Ya Murat bir dur Allah aşkına bir dur. Zeynep Hanım biz buraya niye geldik? Bu adam ne diyor? Bu ne saçmalık?
Sakin olun lütfen. Bakın e, hoca sadece size...
Sakin mi olalım? Doktor hanım adamın dediklerini duymadınız mı Allah aşkına?
Söyle bakalım. Söyle.
Yok böyle bir şey diyor çocuk işte.
Soruyu buraya soruyorum, cevap oradan geliyor. Söyle bakalım hadi çabuk.
Yok. Yemin ederim ya.
Hah.
E, ama geçenlerde basket maçında ben düştüm, kafamı çarptım. O sayılır mı acaba hani travma diye?
Hocam, var mıydı haberiniz bundan?
Yok hocam, aile bu konuyla ilgili bir bilgi vermedi.
Tabii canım, ne verecekler ki? Ne gerek var vermeye? Alt tarafı çocuk düşmüş, kafasını kırmış. Minik bir, bir beyin sarsıntısı. Tabii canım. Hayret bir şey ya.
Ee, hocam, e, doktor bey, doktor bey bakar mısınız? Ee, biz o maçtaki olaydan sonra Deniz'i hemen bir acile götürdük zaten. Orada e, şey yaptılar, röntgen çektiler, e, tahlil yaptılar, kanlarına falan baktılar, boğazına da baktılar. E, yani gerekli her şeyi yaptılar ama şey değilmiş, e, sarsıntı geçirmemiş yani başka bir şey olmalı bu.
Beyefendi, teşhisimi beğenmeyecekseniz neden çocuğunuzu buraya getirdiniz? Acilde bir hata yapmışlar. Çocuğunuz beyin sarsıntısı geçirmiş.
Ama ben düşüp kafamı çarpmadan önce de çift görüyordum.
O zaman bu her şeyi değiştirir.
Yani.
Yani çocuğunuzun gözleri bozuk. Gözleri bozuk olduğu için çift görüyor. Çift gördüğü için de muhtemelen maçta yanlış bir hareket yapıp bir darbe aldı. Darbe alınca yere düşüp kafasını çarptı. Kafasını çarpınca beyin sarsıntısı geçirdi. Beyin sarsıntısı geçirince de gece terörü yaşıyor. Göz doktoru için şuradan randevu alabilirsiniz.
Gel oğlum. Hocam, az önce bu vakayı getirdiğim için bana aferin demediniz mi? Şimdi neden hastanın yakınları önünde beni rezil ediyorsunuz?
Zeynep sen tek çocuktun değil mi?
Ne alakası var?
Benden duymuş olma ama bu dünyada her şey seninle ilgili değil. Aferini kaptın çünkü bu bir istismar vakası olabilirdi. O zaman bir çocuğun hayatını kurtarmış olacaktın. Ama değilmiş. O zaman ne yapıyorum? Aferinimi geri alıyorum. Biz de hayatlarımıza devam ediyoruz.
Tek çocuk değilim.
İlginç.
Nesi ilginç?
Demin ben senin canını mı sıktım?
Yo.
Uykun mu var peki?
Tabii ki uykusu var. Çocuk hiç uyumuyor ki. Ay neresiyle dinliyor beni bu adam?
Az önce bacağındaki irkilmeyi fark ettin mi?
Evet ama canım acımadı ki.
Ne oluyor irkilince?
Konuşturmuyorsunuz ki çocukla beni.
<laughs> Ama benim hey heylerim geliyor. Ben elimden bir kaza çıkacak şimdi bak.
O irkilmeye miyokloni denir. Vücut uykuya dalmak üzereyken olur. Solunum yavaşlar, beyin vücudun ölmek üzere olduğunu düşünüp panikleyerek elektrik sinyali gönderir.
Yani?
Yani vücudun az önce seni uyandırdı. Yatırın çocuğu.
Hı hı.
Aferin, geri kaptın.
İsterseniz işlemlere başlayalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.